Biz ünlü korsan kardeşler hep en egzotik hayvanları sunmamızla tanınırız.
Vay canına kardeşim, keşke babam da beni burada görebilseydi.
Baban öldü mü?
Hayır, o görme engelli.
Yalnızca anneme gitmek istiyorum.
Hadi ama küçük adam. Bu parmaklıklar olmasaydı biz... Vay canına, adamın o kadar acelesi varmış ki kapıyı kilitlemeyi unutmuş.
Benim hayvanlarımın tamamı nerede?
Biz Güney Kutbu'ndan gelen penguenleriz. Bu çocukla birlikte özgürlüğümüzden mahrum bırakıldık.
Sizi soğuk bir yere götürmemiz lazım.
Güney Kutbu'na nasıl gidileceğini biliyor musun?
Biz seninle oraya ulaşmanın yolunu her zaman buluruz.
Vay canına! Benim de bir planım yok zaten.
Çocuklar, bu ayı yavrusunun ailesini bulmasına yardım etmek ister misiniz?
Evet!
Hazır olun. Çünkü bu yıl
benim sevgili dostlarım, Güney Kutbu'na hoş geldiniz.
Yumurtaları üşüteceğiz.
Bu köprüyü geçmemiz gerekiyor.
Önce biz deneyelim.
Ben denerim. Bu şeyin tadı çok kötü dostum.
Selfie zamanı.
Tam yol ileri beyler.
Anlaşıldı kaptan.
Bu taraftan Konti. Affedersin.
Gel de al bizi. Korkmuyorum. Hadi, hadi gidelim.
Yumurtalar Firarda Buz Macerası.
Vay canına, bu harika.
Bebek pudrasında yüzmek gibi.
Evet, bebek pudrası aklıma gelmemişti ama evet.
17 Ocak'ta.